Yaklaşık otuz yıl önce Nancy, bir ameliyat sırasında meydana gelen komplikasyonlar nedeniyle hayatını değiştiren bir deneyim yaşadı. Ameliyat masasında yatarken ya aşırı kan kaybı ya da anesteziyle ilgili sorunlar nedeniyle Nancy kendini hayattan kayıp giderken buldu. Ardından gelenler, varoluş, maneviyat ve yaşamın anlamı hakkındaki anlayışını kökten değiştiren derin bir ölümle yüzleşme deneyimi ÖYD oldu. Onun bu dünya dışı yolculuğu, sevgi, bilinç ve insanlığın ruhsal evrimi hakkında derin hakikatleri ortaya çıkardı. Nancy'nin ilk hatırladığı şey bedenini terk etmesiydi. Pek çok ÖYD hikayesinin aksine tavanın yakınında süzülmeyi veya tıbbi ekibi izlemeyi anlatmadı. Bunun yerine kendini uzayda, dünyaya uzaktan bakarken buldu. Gezegen, ay büyüklüğünde küçük görünüyordu ve Nancy onun güzelliği karşısında büyülendi. Okyanusların ve kıtaların üzerindeki bulutların karmaşık desenlerini, mavi, yeşil ve beyazın canlı renklerini çevresindeki karanlık tarafından aydınlatılmış şekilde hayranlıkla izledi. Sanki dünyanın nabzını hissedebiliyordu. Bu derin ve yaşayan varlık onun kendi varlığıyla yankılanıyordu. Dünyanın bu nazik, canlı küresinin uzayın sonsuzluğu içinde süzüldüğünü görmek, Nancy'ye sevgi ve bağlılık dalgası yaşattı. Bu an yaşamın kırılganlığı ve birliği hakkında bir anlayış tohumunu ekti ve bu his yolculuğunun bir sonraki aşamasına taşındı. Dünyanın bu göksel manzarasından Nancy sınırsız bir boşluğa geçti. Bu karanlık küçük bir oda gibi sınırlı değil, ölçülemez ve sonsuzdu. Şaşırtıcı bir şekilde bu karanlık boşluk korkutucu değildi. Bunun yerine Nancy, burayı şifa verici bir yer olarak tanımladı. Enerjisini dengeleyen ve yenileyen bir alan. Sanki boşluk onu nazikçe kucaklıyor, korkularını ve endişelerini çekip alırken yerlerine huzurlu bir sakinlik koyuyordu. Normalde karanlıktan korkan biri olan Nancy, bu paradoksal rahatlık karşısında derin bir merak duydu. Bu deneyim ona karanlığı büyüme ve dönüşümün bir parçası olarak görmeyi öğretti. Nancy'nin karanlıkta geçirdiği süre, teslimiyetin derin bir şifa kaynağı olarak değerini anlamasına yardımcı oldu. Bu farkındalık, yolculuğunun bir sonraki aşamasına geçtiğinde onunla birlikte kaldı. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim. Nancy, birçok ÖYD'nin bir özelliği olan yaşam incelemesine geçti. İncelemenin büyük bir kısmı bilinçli hatırasının ötesinde kalsa da ona gelecekte altın fırsatlar olduğu söylendi. Bu mesaj o dönemde depresyon ve travmayla mücadele eden Nancy için çok önemliydi. Hayatının büyüme ve amaç için büyük bir potansiyele sahip olduğunu bilmek, onun bakış açısını yeniden şekillendirmesine yardımcı oldu.
Yaşam incelemesi, olayların kronolojik bir tekrarından ziyade Nancy'nin eylemlerinin duygusal ve ruhsal etkisinin derinlemesine bir keşfiydi. Nancy, yas tutan bir arkadaşını teselli ettiği, sessizce yanında oturup sarsılmaz bir destek sunduğu bir anı net bir şekilde hatırladı. Bu küçük nezaket hareketi, arkadaşına bağlı diğer insanların yaşamlarını da etkileyerek dalgalar halinde yayıldı. Bunun tersine, bağışlamayı esirgediği anların hem kendisi hem de dahil olan diğer insanlar üzerindeki kalıcı etkilerini gördü. Bu farkındalıklar seçimlerinin birbirine bağlılığını aydınlattı ve en küçük eylemlerin bile derin sonuçlar taşıyabileceğini öğretti. İncelemede Nancy, Tanrı olarak tanımladığı bir varlıkla karşılaştı. Bu varlık fiziksel bir varlık değil, sevgi ve neşe yayan parlak, yumuşak bir ışıktı. Işık onu sardı, onu sıcaklık ve güvenceyle kuşattı. Nancy, bu ışıkta koşulsuz sevginin gerçek özünü anladı. Yargıyı, korkuyu ve ayrılığı aşan bir sevgi. Nancy'nin deneyimi maneviyat hakkında derin açıklamalar içeriyordu. Tanrı'nın herhangi bir dini diğerinden üstün görmediğini ve koşulsuz sevginin hem kendine hem de başkalarına duyulan sevginin insan varoluşunun merkezinde olduğunu öğrendi. Nancy, insanlığın bilinç ve sevgi kapasitesindeki büyümesinin ilahi planın temel bir parçası olduğunu hissetti. Tanrı'nın Nancy'ye verdiği mesaj, kişinin kendini tam anlamıyla kabul etmesinin önemini vurguluyordu. Çünkü ancak kendini kabul ederek insan başkalarını gerçekten sevebilir ve onlarla bağlantı kurabilirdi. Nancy, yaşamın doğasına dair de içgörüler kazandı. İnsan varoluşunu her bireyin bilinç kolektifinin evriminde hayati bir rol oynadığı geniş, birbirine bağlı bir enerji ağı olarak gördü. Bu bakış açısı zorluklar ve sıkıntılar hakkındaki anlayışını değiştirdi ve bunları sadece dayanılması gereken yükler yerine ruhsal büyüme fırsatları olarak görmesini sağladı. Örneğin Ö Y D'sinden sonra Nancy, danışmanlık diplomasını almak için çabalarken maddi zorluklarla karşılaştı. Hayal kırıklığına yenik düşmek yerine bu durumlara yeni bir dirençle yaklaştı ve her engeli, şefkatini ve problem çözme becerilerini derinleştirme fırsatı olarak gördü. Bu zihniyet değişikliği yalnızca kişisel zorlukların üstesinden gelmesine yardımcı olmakla kalmadı, aynı zamanda kendi sıkıntılarıyla mücadele eden diğer insanlara empati duyma yeteneğini de artırdı. Tanrı'nın huzurunda olmanın getirdiği sevinç ve tamamlanmışlık hissine rağmen Nancy dünyadaki yaşamına geri dönmek istemediğini hissetti. Hayatı zorluklarla doluydu ve yaşadığı derin huzurdan ayrılmak istemiyordu. Ancak Tanrı, dünyevi mücadelelerinde bile her zaman onunla olduğunu hatırlattı. Mesaj açıktı. Nancy, bu ilahi bağlantıyı günlük yaşamında davet etme ve besleme gücüne sahipti. Ona dünyadaki yolculuğunun henüz tamamlanmadığı ve deneyimlerinin sadece kendi büyümesi için değil, aynı zamanda dokunduğu herkes için de bir gelişim aracı olacağı hatırlatıldı.
Nancy, bedenine isteksizce dönerken dünyadaki deneyimlerinin ruhsal büyümeyi kolaylaştıracağına dair derin bir anlayışla geri döndü. Kendini bir amaç duygusuyla ve otantik bir şekilde yaşama yeniden adanmış olarak buldu. Ö Y D'si ona daha büyük bir şefkat ve empati kapasitesi kazandırdı. Bu nitelikleri hem kişisel hem de profesyonel yaşamında uyguladı. Klinik ruh sağlığı danışmanlığı alanında yüksek lisans derecesi peşinde koşarak Nancy hayatını başkalarının kendi mücadelelerini aşmalarına ve yolculuklarında anlam bulmalarına yardımcı olmaya adadı. Nancy'nin başkalarıyla olan ilişkileri bu deneyimle kökten değişti. Herkesin yolculuğunun benzersiz olduğunu kabul ederek daha sabırlı ve anlayışlı hale geldi. Küçük nezaket hareketlerinin bile olumlu değişim dalgaları yaratabileceği fikrini benimsedi. Nancy'nin hikayesi birçok kişi için bir ilham kaynağı haline geldi ve insanları bağ kurmaya ve bilinçli bir şekilde yaşamaya teşvik etti. Nancy'nin deneyimi tüm insanların içinde bir ilahi kıvılcım taşıdığına, herkesin birbirine bağlı bir enerji bilinciyle bağlandığına dair inancını pekiştirdi. Yaşamın zorluklarının büyüme fırsatları olduğunu ve her bireyin koşulsuz sevgiyi kucaklama kapasitesine sahip olduğunu fark etti. Onun hikayesi, ilahi bağlantıya kendini açmanın ve Tanrı'nın her zaman bir nefes kadar yakın olduğunu anlamanın önemini vurguluyor. Ö Y D'si aracılığıyla Nancy, yaşamı ruhsal evrimin kutsal bir süreci olarak görmeye başladı. Her anın dönüşüm potansiyeli taşıdığını ve sevginin evrendeki en güçlü rehber olduğunu fark etti. Nancy'nin yolculuğu hepimizin birbirine bağlı olduğunu ve eylemlerimizin ne kadar küçük olursa olsun insanlığın kolektif büyümesine katkıda bulunduğunu hatırlatıyor. Onun içgörüleri hikayesini duyanlar arasında yankılanmaya devam ediyor ve umut ile ilham sunuyor. Örneğin şiddetli depresyonla mücadele eden genç bir kadın, Nancy'nin hikayesinin ona yardım arama cesareti verdiğini ve mücadelelerini büyüme fırsatları olarak yeniden çerçeveleme konusunda ilham verdiğini paylaştı. Nancy'nin dayanıklılığı ve bilgeliğinden ilham alan kadın, yerel bir barınakta gönüllü olarak çalışmaya başladı ve başkalarına yardım ederek amaç ve bağlantı buldu. Bu tür örnekler Nancy'nin hikayesinin ona ulaşanlar üzerindeki somut ve dönüştürücü etkisini göstermektedir. Nancy'nin deneyimi, otantik bir şekilde yaşamaya, her ana şükranla yaklaşmaya ve kendimizde ve başkalarında sınırsız potansiyeli kucaklamaya teşvik ediyor. Onun yolculuğu, en karanlık anlarımızda bile bizi ileriye götürmek için ışık ve sevginin her zaman var olduğunu hatırlatıyor. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme.
Bu nedenle YouTube üyelik programımızı tanıtıyoruz. Bir fincan kahveden daha düşük bir ücret karşılığında YouTube'da yayınlanmamış özel ve reklamsız bölümlere erişebilirsiniz. Konuklarla canlı soru cevap etkinliklerine katılabilir, bizimle ve diğer Ö Y D deneyimleyenlerle doğrudan etkileşimde bulunabilir, canlı etkinliklere katılabilir ve en önemlisi kanalımızın bu önemli deneyimleri dünya çapında ortaya çıkarmaya yönelik sürekli çabalarını desteklemiş olursunuz. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim.